Evet abiler, herkese merhabalar. Yeni getirdiğim kadroyu tanıtalım hep birlikte. İnşallah beğenirsiniz. Bakın bu şu anda salacağım kuşların hepsi oyunlu abiler. Yakala, yakalayabilirsem. Bakın. Ala arkadaşlar, son zamanların modası duble ayna kuyruk, bir tane mavi. Fişek arkadaşlar, fişek. Çok iyi oyunudur, çok iyi oyunudur. Çok iyi oyunudur. Yani şu yer şu anda onu kesmiyor. Duble ayna kuyruk, ala mavi kuş güzeli. Bir. Şekeri. Bu kuşumuz da oyunudur arkadaşlar. Bu içeride takla atıp atmadığına aldanmayın. Güzel bir mavi geldi elime. Zaten taklasını az çok gördünüz. Biraz önce çevirdi önümde, şimdi atmadı. üç. Enteresan. Güzel bir sabuni geldi elime. Yani bir de karınları tok arkadaşlar. Bakın yerde yem var. Yine duble ayna kuyruk mavi. O attığımın erkeği. Gördünüz arkadaşlar, iyi oyunlu. beş. Şurada bir tane ballımız var. altı. Dişiye benzer. Şurada bir tane dumanlımız var. Bakın ye-, basmıyor arkadaşlar. Yere basmıyor hayvan. yedi. Burada yine bir tane dumanlımız var. Kanadı gözüme girdi. Arkadaşlar buraya saldıklarım sekiz kuşun sekizi de oyunlu. sekiz kuşun sekizi de oyunlu. Emin olun. Bak biraz önce göstermedi. Şimdi üç tane takla attım abi. Biz ne diyorsak o arkadaşlar. Kızmış bir de zaten kanat hareke-, hareketlerine bakın, şak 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 yapıyor. Bunlara ek olarak devam edelim. Kutuyu boş göndermeyelim. sekize ek olarak Buradan ne verebiliriz? Şu çakmaklı erkeği alalım. Önümüze geldi. Onda da bir şeyler var. Onda da oyun var. dokuz. Efendim başka ne verebiliriz? Şu maviyi verelim. Evet. on. Başka ne verebiliriz? Bakalım. on. on, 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 on. Şurada ayağı mavi boncuklu bir dişimiz var. Böyle çingene mavi. Kuyruksuz. Onu verelim. on bir dişi. Başka ne verelim? Verelim arkadaşlar. Vermekte sıkıntı yok. Şurada bir tane dumanlımız var. Kuyruksuz. Atamadım ki kuşu. Gördünüz arkadaşlar. Yüksek oranda tehlike içerir. Kaç oldu? iki, dört, beş, sekiz, on, on iki mi oldu? Bir tane daha atalım oraya. Kutu en fazla on üç tane alıyor. Başka ne? Buradaki kuşların çoğusu satıldı arkadaşlar. Ya Birol Karalı ben bu kuşları alıyorum ama içine şunu da at, şunu da at demeyin. Çünkü satıldılar arkadaşlar. Satıldılar. Şurada bir tane ibikli var. Kuş güzeli, çingene mavi ibikli. Ya oyunlu. Kuşların çoğusu oyunlu. Dediğim gibi on üç tane kuş atabilirim dedim. Hepsi burada. Bunun kardeşini de gönderdik Lüleburgaz'a. Ağlıyor şimdi. Kardeşinden ayrıldı diye ağlıyor şimdi. Lan! Kızdırma lan konu komşuyu. Kızdırma konu komşuyu. Bebek gibi ağlıyor şimdi. Zaten bebek kendisi bebek.
Kuşlarımız bu arkadaşlar. Kuşlarımız bu. Videoları lütfen beğenelim. on üç tane kuş sadece bin beş yüz lira. Zaten ilk çıkarttığım sekiz tane kuş banko oyunlu arkadaşlar. Ben görerek aldım kuşları çünkü. Görerek aldım kuşları çünkü. İlk çıkarttığım on üç tane kuş banko oyunlu. Banko. Ya benim burası alçak, göster, göstermiyor yani. Kuşlar kendini göstermiyor. Taklasını gösteremiyor burada. Çok yakışıklı kuşlar var abiler içinde. Bakın söyleyeyim size. Çok yakışıklı kuşlar var. Alın, uçurun, kaçırın, damızlık yapın. Bu tarafa geç. Aile, aile fotoğrafı istiyorum. Durmuyorlar ki yerinde. Alın. on üç tanesi burada. Sizi bekliyor. Bu yem yiyenlerin yarısını bu ya, sağ taraftan çıkarttım. Bu salmadan bakın nasıl saldırdılar. Açlar. İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir abiler. on üç tane kuş. Banko sekiz tanesi oyunlu. Lütfen videolarda beğenelim.